Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de, biliyorsunuz ki Search Source videosu paylaşmıştım ve arkadaşımız yorum atmış ve demiş ki Kar doksan sekizde win almaya çalış. Ama like hedefi koymamış. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayıp başladığında ben size açacağım. Bu arada arkadaşlar ben klasik rüp, rütbesiz kullanacağım e, bölüm olarak. Yani e, bu bölüm öbür bölümler yani çok uzun süre açılıyor. Bekletmek de istemiyorum kendimi. O yüzden yani bununla win alma, alamayabilirim çünkü bazı zorlayabilir. Ama inşallah win ala, almaya çalışacağım. Kar doksan sekiz ile. Ya, artık Kar doksan sekizde az zor olacak ama deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar hala açılmadı. iki dakika oldu. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi E, tabii ki bana yorum atan arkadaşlarımıza e, isminizi yazıp ise arkadaş isteği atarım ve siz bana atarsınız ve ona V S atıp e, V S atıp şey videosunu çekebiliriz. Tabii ki isteyen arkadaşlarımız fark etmeyebilir. Bu arada arkadaşlarım var. E, bilmiyorum yani daha açılmadı. Açılınca ben size döneceğim. Bu arada arkadaşımızın yorumunu da göstertelim. Demiş ki kan kanka yüz on sekiz. Aha başladı arkadaşlar. Açılsın. Hemen ben Kar doksan sekizi gösterip gelirim. Ya arkadaşlar çocuklar çok konuşuyor. Ya bunun hemen sesini kapatmaya çalışıp gelmeye çalışacağım size. Ya arkadaşlar çocuklar çok konuşuyordu ve sesi kapatamadım. Ee, tekrar başlayacağım ve başka sunucuya girmeye çalışacağım. Özür dilerim yani çekemediğim için. Yani şimdi tekrar yeni bölüme girip Kar doksan sekiz bulup win almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar başlıyor ve ilk defa bir arkadaşımızın yorumunu ve seni de abi kanalına abone olacağım. on yedi abonesi ve altta linkini vereceğim ve o arkadaş da abone olun. Arkadaşlar başladı ve ben yani win alamayabilirim. Alamazsam da arkadaş üzülmesin. Özür dilerim bu arada alamazsam. İnşallah e, chat'tekiler konuşmaz ve başlıyor arkadaşlar. Başladığında ben e, keseceğim videoyu ve Kar doksan sekiz şey almaya çalışacağım.
انزل school.
انت سامعني؟ انت سامعني؟ سامعني؟
Evet başlıyor. Win alamazsam özür dilerim. Çünkü ilk defa Kar doksan sekiz az kötüyüm. İlk defa Kar doksan sekizde win almaya çalışacağım. Bu da ilk Kardan yani bir arkadaşım görevini yapıyorum ilk defa. Ya arkadaşlar chat'tekiler yine çok konuşuyor. Ben de yine halletmeye çalışacağım ya. Yeter ama. Evet arkadaşlar geldim ve şuraya bir atlamam lazım. Sonunda arkadaşlar ya. Şu anda arkadaşlar sesi gitti ve rahatça sizle konuşabilirim. Yasmaya Poyanlı'ya mı atlasam? Orada da çok kişi olur ya.
Ben direkt şuraya atlayacağım. Rozhok. Arkadaşlar ben atladığımda Kar doksan sekiz bulup size gelmeye çalışacağım. Ya arkadaş ne zor görevmiş lan. iki saattir bulamadım bir Kar doksan sekiz. iki tur oynadım. iki turda da öldüm ya. Evet arkadaşlar, sonunda Kar doksan sekiz buldum. Oley be. Arkadaşlar dürbünü çok yok. Ee, iyi değil. Kar doksan sekiz buldum. Win almaya çalışacağız şimdi. Dur arkadaş söyleyeyim. Kanka Kar doksan sekiz buldum. Bak elime Kar doksan sekiz buldum. Videoma başladım şu an. Arkadaşlar ve Kar doksan sekiz buldum. Sonunda. Tabii ki haritalardan hemen zaten alanın içindeymişiz. Kar doksan sekiz. Aha, bulduk sonunda be. Hemen e, güzel bir iki x dürbünü buna takalım. M dedik. E, top dedik işte. Mükemmeliz. Bu arada kısa kısa belki kesebilirim. Ne var? Muhit, meet, meet, Ünsal mı, Hüsal mı neymiş am? Drop düşerse ben drop düşmesini almayacağım. Ben zaten şey yapacağım. Bu ara buraya düşerse. Dur orada birisini mi gördüm? Yok, taş taşın yanında birisi vardı sanki la. Aa ben salağım oğlum ya. elli beş T L param varmış. Ben niye gidip Kar doksan sekiz almadım ki? Ha, bence bulması daha eğlenceli oldu. Harbiden oğlum ben salakmışım ya. Ben nasıl? Aa dur dürbün alalım o zaman. Kaç x? Ya oğlum ne yapıyorum? O en pahalısını alalım. sekiz x. Arkadaşlar bana dalaşmayın. Aman ha. Evet şu an bir tane adam sıkıyor. Ay düşürdüm arkadaşlar.
Hemen onu soyalım, bitirelim. Daha sıkıyor. Bu arada bir de sekiz x aldım. Ya ben de yani abone kasmak için ve like atmak için yani böyle e, win almaları bilen videoları bilen çekmeye çalışıyorum. O yüzden böyle devam etmeye çalışıyorum. Adam görürsem hemen size bildirim veririm. Ding ding. Ya arkadaşlar bu kadar istediğiniz görevleri yapıyorum yani benim için yani güzel bir abone veya like gelmesi için, devamları gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Devam. Ve araba sesi geldi. Arkadaşlar amına koyayım. Arkadaşlar ya. Oğlum üç kişilerdi, ne yapabilirim ya? Ya olamaz be. E, bir beş dakika duralım, belki bize yardım edebilir, doğurabilir. Ya şansa bak ya. Adamlar üç kişi gelmiş ya. Orada yapacak bir şey yoktu. Özür dilerim. Şu an dört numara Yiğit bize yardım etmeye geliyor. İnşallah alırlar. Ya yapacağım bir şey sokayım ya. Oğlum bakayım bir. Aslında hala bizi yaratabilirler de. Bak o şerefsizler işte. Bir kişi yere serdim de. Oğlum yapacak bir şey yoktu ki, ne yapayım ya. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Ya sövmek istiyorum da kanalıma küfür etmek de istemiyorum. İnşallah yardım ederler de. Ya yardım etseler de bir şey olmayacağı için. Ya çok özür dilerim. Vina alamadım. Senden de özür dilerim arkadaşım. İsmin neyse bilmiyorum tam. Senin kanalda abone olacağım ve videolara like atacağım. Yani çok özür dilerim. Yapacak bir şey yoktu. Ya benim de suçum değil yani ya. Hem üç numara A F K'ydı, hem araba sesini duydum. Hem öldük. Hem bir kişiyi yere serdim de işte yapacak bir şey yok. Ama ilk kişiyi bu arada güzel yere serdim bu arada. Araba geldikten sonra onu boş verelim. Ya benim de suçum var ya. Ya özür dilerim bu arada. Ama benim için de az zor görevdi bu arada. Yani P U B G'yi başlayalı üç dört gün oldu. Neyse arkadaşlar, senin için de çok özür dilerim yoruma yazan arkadaşım. Kanalına abone olacağım ve like atacağım ve alta seni etiketleyeceğim. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay ve görüşürüz.